Sektörün önde gelen yat üreticilerinden biri olan Mengi Yay Yatçılık, yeni mega yatı Seleda'yı denize indirdi. yirmi dokuz milyon lira değerinde olan ve tamamen müşterinin istek ve beklentisine göre tasarlanan Seleda, son zamanların trendi olan trawler tarzına yakın bir dizayna sahip. Gemi inşaat mühendisi Gizem Ölmez, iki güverteden oluşan teknede yedi kabin ve otuz metrekarelik salon olduğunu söylüyor.
Seleda e, ahşap lamine olarak üretilmiş bir tekne, yirmi yedi metre uzunluğunda, altı altmış genişliğinde. Alt güvertesinde dört kabin bulunuyor. Bir master, bir V I P, iki de misafir kabini. Ana güverteye geldiğinizde çok geniş bir salon, e, geniş bir mutfak, e, oldukça konforlu bir kaptan köşkü var. Bir üst güvertede de flybridge var. Flybridge emsallerine oranla çok daha geniş, ferah ve çok eğlenceli bir atmosfere sahip.
Gizem Ölmez, teknenin geniş bir kullanım alanına sahip olduğunun altını çiziyor.
Tekneyi dolaştığınız zaman kabinlerin ortalama otuz metre üstü teknelerdeki, e, hacme sahip olduğunu görebilirsiniz. Yine, e, salon ve flybridge, e, çok geniş kullanım alanına sahip. Temel olarak aslında mekanların ferahlığı demek mümkün.